Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Shadow Fight oynayacağız. Evet arkadaşlar, Shadow Fight iki. Hadi bakalım. Uu, uu. Birazcık eğitim yapalım. Şöyle tamam, şimdi ana menümüze geçelim. Arkadaşlar ben Züppe'deyim. Şimdi Lynx'i Züppe, Lynx'i diyorum arkadaşlar. Züppe'ye yeneceğim. Lynx'e geçeceğim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, babam boya yapıyor. Ben belki videoda konuşmam öyle. Hadi bakalım, birazcık uzun sürüyor girmesi. Bakın arkadaşlar, Lynx turnuva zor. Lynx imkansız. Züppe var arkadaşlar. Züppe yalnız var ya, çok zor, geçemiyorum. Onun için benim bir kalkanımı, zırhımı bayağı güçlendirmem gerek. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz de ekleyebilirsiniz Shadow Fight iki. Hadi bakalım, gelsin. Gelsin, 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 gelsin. Gel oraya. Oha, yavaş lan. Oğlum bak, yavaş. Yavaş dedim değil mi sana? Yavaş, yavaş. Arkadaşlar bakın, fena yalnız canımı götürdü. Bu ne ya? Ya abi. Uy. Arkadaşlar yalnız kalifeyi ağlatıyorum. Sen kimsin oğlum Ömerler? Ömer'le yarışacağınızı ne arkadaşlar? Haptır oğlum sana. Hı? Hop. Uy, uy, yalnız ne koydum ama ne. Hop. Uy. Oğlum artık. Dış, dış. Uh, play. Dış. Of arkadaşlar ağlattım. Dış, dış. Oha. Yo, dur dur dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Hayır hayır. İşte bu Greyat'la yendim arkadaşlar adamı. Saat bir. Kaç lira veriyor? Oo, beş yüz kırk dört lira. Arkadaşlar hançerleri açtım mı hançerlerle de Lynx'i yeneceğim. Hermit'e geçeceğim. Hadi bakalım.
Bak ılgın yapalım. Ilgın. Oğlum daha az önce zordu. Ne ara ılgına geçtik? Iron. Arkadaşlar bu bazen yumrukla bazen de elinde böyle dikenli bir şey oluyor. Bu tak şunu yediriyor kafamıza var ya. Oy ne acı. Ağlatıyor bir de, ağlatıyor canım. Bir tane koyuyor. Uy tek. Ama bu, bu imkansız da var, böyle bir geçiriyor kafana. Of, kafanın içinden delip. Abley. Tipe bak lan, sırtını niye dönüyor? Ha. Woo. Woo. Dış. Dış. Velet daha canımı bile götüremedi. Arkadaşlar ben bunu yenerim çünkü ılgın. Yani ılgın, ılgın, ılgın. Ilgın su. Dış. Ne alaka bilmiyorum. Mal gibi söyledim. Ortaya işte, ortaya karışık. Dış, dış, dışın, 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 dış. Ya oğlum ben bunu ağlatırım hop. Dış, dış. Abi niye kaçıyorsun? Hı, hı, hı. Hı, uy, uy. Arkadaşlar görüyorsunuz ne yapıştırıyorum. Uuu. Uuu. İşte anlatmaya gerek yok burada. Pro pro oğlum be. O elindekiler daha iki seviyelik şey bebek. Arkadaşlar bunun elindeki şeyler, dikenler iki seviyede açılıyor. Uf, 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 uf. Dış. Hadi lan pekrefle mi yeniyorum? Uf, arkadaşlar pekrefle yenebilirim. Pekreflendim arkadaşlar. Bu da pekrefte yani canını götüremiyor seni yani pekref. Yani o seni hiç vuramayınca sen ona yüz canlı öldürünce hiç canını vuramayınca o sana canını azalmayınca pekref yapıyorsun. Arkadaşlar şimdi o links'i deneyeceğim bu videoda. Belki bu videoda kısa olur. Arkadaşlar saat on yedide canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. on yedide yine canlı açıyorum. Bakın unutmayın. Hadi bakalım. İmkansız. Tamam. Baba acaba bize işler mi? Baba hadi bakalım girdik. Alırım kimse kim. İsterse uy. Yenemeyiz biz bunu. Yok yok yok. Bu çok zor yani. Yok arkadaşlar çok zor, yenemem. İmkansız bir şey bak.
Bakın aynı silah. Benim aynı kılıcım onda da var. Ya, silah dedim. Yani. Bu dünyanın bir müptelası, müptelası. Hayır oğlum, sen kim artistlik yapıyorsun? Karşında Ömer Baba Pro var lan. Uuu bak bak çok iyi oynuyor. Brutal. iki dakikaya brutal yaptı adama. Helal olsun. He böyle. Ne oldu lan, kim vurdu? Oyun dondu. Uy, yılan ısırma. Dış. Dış. Hayır. Hop. Hadi gel. Hmm, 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 hmm. U, u. Bak koruma lan kendini. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Hop. Hmm. Hadi geber. Geber lan. Senden bir bok olmaz lan. Uy uy. Arkadaşlar bakın ne çakıyorum ama Fiend'e. Oğlum sen kimsin lan? Senden doksan tane gelsin oğlum. Benim arkamda doksan bin kişilik def P U B G serüveni ailesi var. Haydır lan sana. Adam ol. Adam ol. Bak bizim seyircilerimiz bile seni alır. Yani o kadar veletmişsin. Düşün, düşün. Görün yani P U B G serüveni ailem var benim arkamda arkadaşlar. Siz de kanala like atmadıysanız abone olun. Like atın. Bu videoya yüz elli like bekliyorum hadi. Hmm, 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 hmm. Oy, ne çakıyorum ama değil mi? Dışkın. Hı, hadi gel. Al Allah tamam. Çok canım gitti. Tamam Fiyent güçlüsün anladık. Tamam artistliğin ne lüzumu var şimdi? Bak artist. Abi! Arkadaşlar ben kaskımı çok güçlendirmiştim. Ondan sonra işte böyle yenildik. Ne yapalım işte ya. Ben yaparım. Hadi iki canım kaldı arkadaşlar. Bunu yenersem büyük ihtimal level atlayamayacağım. Ondan sonra bir kez daha yenersem level atlayacağım. Ve on yedide on yedi sıfır sıfırda da işte yeni video gelecek. Unutmayın ha. Saat beşte yeni video var.
Yalnızına geçirdim o fiyen bebeği. Sen bana mı artistlik yapıyorsun? He? Senin artistliğin kime? He? Gel. Senin artistliğin. Uy! Arkadaşlar avantaj geçti elime. Şimdi işte kılıcı olmadan sen bir veletsin. Gel lan buraya. Sen beni öyle yenemezsin. Baba. Hop. Oha! Amına siktir birader yuh. Ay, ayakta vurdum, ne kadar canım gitti. Sen nesin abi? Yok abi bu çok güçlü. İmkansızmış lan bu. Harbi yok, yenemeyiz. Abi imkansızı ben bir kez iki kez pekreflenmiştim arkadaşlar. Ben size yalan söylemem. Allah'a inanmayanlar için al işte ya. Of abi yine yenildik. Bak canlarım başına gidiyor kardeşim, anla beni anla. Canlarım başına gidiyor bak. Seni var ya şöyle yumruğumla pat pat iki tane vuracağım, ağlayacağım. Bak ve ailemiz var lan bizim. Senin var ya seni tak tak iki tane vururum ve de ağlatır be. Bak şimdi bak seyircilerimize rezil oluyor. Fiyen tamam anladık, güçlüsün. Tık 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 tık. Aa, bu çok güçlü ya. Aa baksana ayağı hayvan gibi güçlü bunun. Nasıl yeneceğim ben bu filmi değil ya. Bana ki vallahi billahi. Düşkün. Hadi senin bir silahlarını bir düşüreceğim. Senin var ya, hemen silahlarını düşüreyim, görürsün o zaman. Sen o zaman yenildik tamam. Yenildik yenildik yani aramanın şeyi yok daha. Ne ko? İşte yenildik. Biliyorum ki yenileceğimizi. İmkansızı bir türlü yenemiyorum ve canlarım gitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Size kanalıma.